katma değeri yüksek olan ürünlere yönelmek şart. Almanya üretiyor hafıza kartı, flash bellek, bilgisayar, cep telefonu. Biz üretiyoruz halı. Biz satıyoruz bir tır halı, onlar satıyor bir tır fotoğraf makinesi. Bir tır fotoğraf makinesinden elde edilen gelir, 500 tır halıdan elde edilen gelire eşdeğer. Hal böyle olunca biz habire çalışıyoruz, biz habire uğraşıyoruz, biz habire yatırım yapıyoruz. Fakat katma değeri düşük ürünlerle uğraşıp geride kalıyoruz. Fakat diğer ülkeler katma değeri yüksek ürünler üreterek, yükte hafif, pahada ağır ürünler üreterek, bunları ihraç ederek hem kent ekonomilerine hem ülke ekonomilerine harika katkılar sunuyor. Gaziantep sanayisinde de yapılan bu yatırımlar, yapılan bu güzel hamleler daha da iyileştirilmeli ve katma değeri yüksek ürünlere bir an önce yönelilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.